Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu saatlerde benimle birlikte olduğunuz için. Hafta sonu normalde böyle zamanlarda yayın yapıyoruz ancak özel durumlarda, özel günlerde ve inanın bana bugün özel bir yayını hak eden bir gün. Dünden beri yaşanan rezalet sadece bir futbol skandalı olarak düşünülemez çünkü bu şimdilik kaydında not düşelim aynı zamanda tek adam konusunda yaşanan sıkıntıların en sonuncusu sadece. Bundan sonrası da yaşanacak. Bundan sonrası da devam edecek. Bunu konuşmak üzere birlikteyiz. Bugün kısa bir yayın yapıp dünden beri yaşananların üzerinde konuşmamız lazım. Çünkü önümüzdeki günler için de belirleyici olacak. İnanabilirsiniz buna. Sizden ricam yayının başladığını duyurmanız sosyal medyada. Kimse alışkın değil. Ben de alışkın değilim. Zaten çok özel böyle seçim durumlarında, olağanüstü kriz durumlarında ancak bu saatlerde bir araya geliyoruz. Normalde yılbaşı için vedalaşmış karşılıklı kutlaşmış ve ayrılmıştık ama şimdi öyle değil biraz daha farklı elbette üzerinde konuşulmayı hak ediyor onun için paylaşmanızı özellikle rica ediyorum şu saatlerde diğer dostların da haberleri olsun burada yayın olduğunu bilsinler Bilmeyenler için diyeceğim ama son derece saçma bilmeyen duymayan kalmadı aslında. Suudi Arabistan'da Türkiye Süper Kupa finalinin oynanabilmesi için aylardır aslında kamuoyunda yaşatılan yaratılan bir baskı var ve bu baskının neticesinde kulüpler son derece sessiz kaldı biliyorsunuz bu hikaye. Taraftarlar hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin taraftarları ki Türkiye'nin iki büyük önemli kulübü yani karşılıklı oynadıkları zaman adına derbi denilen sadece aynı şehrin takımı olmalarından bu kaynaklandığı için değil. Yüzyılı aşan tarihleri boyunca Türkiye'de hem spora verdikleri değer hem de aynı zamanda kitlesel anlamda Simon Cooper'in anlattığı gibi hani burada konuştuk anlattım ya futbol sadece futbol değil çünkü futbolun başka anlamları da var isterseniz kitleleri uyutmak için kullanabileceğiniz bir silah isterseniz yaşanan bir takım rezaletleri baskılayabilmek için kullanabileceğiniz çok geniş bütün ülkeyi örtebilecek bir battaniye adını nasıl koyduğunuzun çok önemi yok ama aylarca bu tartışıldı tek bir farkla o tartışmaların içinde kulüp yöneticileri çıkıp bunu savunan açıklamalar yapmadı dikkatinizi çekmiştir muhtemelen taraftar bağırmasına rağmen buna rağmen futbol kulüplerinin yöneticileri çok fazla konuşmadı. Neden? Çünkü karar verilmişti. Bunu özellikle yayının başında söylüyorum ki dün akşam yaşanan rezaletin ardından Yayıncı kuruluş bence yancı kuruluş. E, çıkıp resmen insanlar artık otellerinden çıkmayacağı kesinleştiği Türkiye'ye dönüş saatleri belirlendi. Buna rağmen maç yapılacakmış gibi direnen, dayanan tipler vardı ya. işte onların ısrarla görmek istemedikleri hikaye. Böyle bir durumun tek adam baskısıyla bile gerçekleşemeyecek hale gelmesi. Neden gelmesi? Çünkü Türkiye'de böyle yaşanmıştı. İnsanlar şunun üzerine çıkıp tepinmeye başladılar. Ya bunun böyle rezaletle sonuçlanacağı belli değil miydi? Niye gittiniz oraya? En baştan söyleyelim en sonunda söyleyeceğimizi. Gitmemek gibi bir şansları yoktu. Çünkü Türkiye'de her konuda olduğu gibi futbolda da son karar verici Recep Tayyip Erdoğan. Yani böyle bir kupa finalinin Suudi Arabistan'da oynanmasının kararını verecek iki kulüp arada işte konuşulan iki buçuk milyon dolar beş milyon dolar neyse sizler bizler için büyük para da kulüpler için öyle çok büyük paralar değil. Çünkü ciddi bir lojistik faaliyetten bahsediyoruz. Kulübü yöneticileri futbolcuları malzemecisi masörü hepsini tutup oraya götürüyorsunuz ve geri getiriyorsunuz. Üstelik geri götürüp götürüp geri getirdiğiniz bu insanların marka değerleri var. Yani hem Galatasaray açısından hem Fenerbahçe açısından dünyanın önemli futbolcuların oynadığı kulüpler ve o adamları öyle kolay kolay yerlerinden kaldırıp bir yere götüremezsiniz. Bunun için çok ciddi bir emek, çok ciddi bir çaba harcamak lazım. Neden oldu? Çünkü olması istendi. Yani Erdoğan böyle bir kupa finalinin Suudi Arabistan'da oynanmasına karar verdi. Bunun sözünü verdi. Neden? Prens Bin Salman bahsediliyor yani işte veliaht prens bilmem ne bahsettiğimiz insanın demokrasiye yönelik işte bir takım adımlar attığı, kadınların tek başına araba kullanmasına izin verdiği falan filan saçma sapan 21. yüzyılda asla konuşulmayacak şeyler bir yumuşama sinyali olarak dünyaya anlatıldı ama adamın promosyona ihtiyacı var zaten. Bunun için bitmeyen bir festival düzenlenmesine karar verilmişti. O bitmeyen festivalin içinde sadece biz yokuz bu arada. İtalyanlar da gidip oynayacaklar mesela. Aynı şekilde dünyanın dört bir yanından parasını bastırıp resmen etkinlik satın alıyor adam. Bu satın almanın içinde muhtemelen verilmiş bir söz var ve o sözle birlikte gidilecek denildi ve bilet kesildi bu kadar. Burada itiraz edilmedi. E o zaman soru şu değil mi? Burada edilmeyen itiraz neden Suudi Arabistan'da yapıldı? Bakın bugün İktidara yakın medyada dahil olmak üzere bunun altını ısrarla çiziyorum ki Yeni Şafak bile yani rezalet büyük bir rezalet büyük bir skandal diye adlandırmış ama haberin altını okuduğunuz zaman onlar da işte Atatürk konusunda kriz çıktığını Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin ne mutlu Türk'üm diyene pankartıyla çıkacaklarını yurtta sulh cihanda sulh diyeceklerini ellerindeki pankartlarla üzerlerinde Atatürk logolu tişörtler olacağını ve bunun Suudi yöneticiler tarafından hoş karşılanmadığını yazıyor. Yeni Şafak bile altını çizer söylüyorum. Ömer Çelik çıkıp yurttaşlarımızın Atatürk konusundaki hassasiyetlerine teşekkür ediyoruz diyor. Sanki çok seviyormuş, çok anlıyormuş, çok benimsiyormuş gibi bunu söylüyor. Bunun bir tane gerekçesi var. Futbol sadece futbol değil. Eyvallah ama... Hala hazırda bunun yaşanabilen böyle bir büyük bir skandalın Türkiye içindeki tartışmaları sadece siyaset üzerinden olmuyor. Bakın ısrarla 21 senedir her fırsatta denedikleri ve deneyip duvara çarptıktan sonra bizim zaten bir sorunumuz yok diye arkalarını dönüp havaya bakıp ıstık çalarak sanki bir şey yokmuş gibi hayatlarına devam etmeye çalıştıkları bir Atatürk düşmanlığı var ortada. Üstelik bu öyle bir Atatürk düşmanlığı ki hayatın her alanında bulunan her fırsatla bir kez deneniyor. Her cuma Diyanet İşleri Başkanlığı bunu gözümüzün içine baka baka yapıyor 29 Ekim'de. Cumhuriyetin 100. yılını kutlarken bile yaptı aynı şeyi adamlar. Bu bilinmeyen, beklenmeyen bir şey değil ki. Ama mesela aralarında Yıldıray Oğur'un da olduğu bir takım yazarlar bunun ebedi bir Arap düşmanlığının göstergesi olduğunu en fazla buraya kadar gelebilmişler. Ahmet Babaoğlu falan filan saymıyorum. Yani bir takım deli tiplerin, gerçekten deli tiplerin ama. Yani İbrahim Karagül çıkıp mesela bunun üzerinden gezi kalkışmasından falan bahsediyor. Ne büyük bir kuyruk acısı olduğunu düşünün bu insanların. Gerçekten atamadıkları artık psikolojik bir sorun haline gelmiş büyük bir kuyruk acısı var Bu değil hikaye. Tartışmanın buraya evrilmesi işlerine geliyor çünkü. Bir yandan bunu bir Arap düşmanlığı olarak sembolize edildiğini söyleyen insanlar, öte yandan orada yaşananı göz ardı edemiyorlar çünkü dünyanın göz önünde yaşanıyor. Yeni şafak bile, Fenerbahçe'nin giymek istediği tişörtten, Galatasaray'ın elinde taşımak istediği pankarttan bahsederek buna izin verilmemesi üzerinden bir hikayeyi anlatmak zorunda kalıyor çünkü bütün dünya gördü. Dünden beri dünyanın önemli haber ajansları haber kuruluşları BBC, Amerika'nın en büyükleri, Avrupa'nın en büyükleri bu olayın nasıl yaşandığını duyuruyor. İnanın bana orada anlatılmaya çalışılan hikaye sadece bizde değil, kendilerinde de başlarına gelebileceklerin göstergesi olarak adlandırılması ama bizim bir farkımız var. Biz burada tartışmanın siyasi bir tartışma olmadığını göstermek, anlatmak zorundayız. Çünkü bahsedilen Atatürk, adı geçen Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir siyasetçi değil. Biz ısrarla tartışmanın bu yöne kaydırılmasına karşı çıkmak zorundayız. Neden? Çünkü adamların gösterdiği. Mesela yurtta sulh, cihanda sulh pankartı. Aynı zamanda sadece Atatürk'ün bir sözü değil, bugün Gazze'de yaşanan katliamın geldiği noktada Arapların elindeki kanın da bir göstergesi aynı zamanda. Öyle değil mi? Biz Gazze'de yaşananlar için ülkede herkes yasa bürünmüşken, ölen çocukların ardından gözyaşı döküyorken kütür kütür parti yapmaya devam etmedin mi bu adamlar? O pankartla çıkıldığı zaman bunlar anlaşılmayacak. Bunlar görülmeyecek mi bütün dünya tarafından? Göstermek istemedikleri hikaye bu. Bizim ikinci bir sıkıntımız daha var. Türkiye'de her konuda olduğu gibi tek adamın karar vericiliği sonucunda yaşanan bu rezaletler şimdilik sonuncu kaydıyla anlatılabilir ancak. Mehmet Büyükekşi diye bir Türkiye Futbol Federasyonu'nun başındaki bir insan var. İsmin gerçekten bence hiçbir önemi yok. Çünkü yine en sonunda söyleyeceğim en başta söyleyeyim. Mehmet Büyükekşi geçen sene Haziran'dan beri futbolun patronu olarak devam ediyor. Ama ondan 3 sene önce bir kulüp başkanı olarak görevine devam ediyordu adam zaten. Ve futbolun içindeki insanlardan bir tanesi. Neydi onu Türkiye Futbol Federasyonu'nun başına geçiren? Recep Tayyip Erdoğan. Ne futbol konusundaki bilgisi, ne futbol konusundaki yeterliği, ne dünya futbol camiası tarafından ulusal tanınırlığı. Hani burada bahsettiğiniz insan atıyorum Şenezerzik olur da dersiniz ki dünya futbolunda bu adamı tanıyorlar kardeşim. Seversin sevmezsin ama bütün dünyada bu adamı tanıyorlar. Mehmet Büyükekçi'yi kim tanıyor? Gaziantep Futbol Kulübünün başkanlığını yapmış bir adamı. Kim tanıyor? Tayberdon yeterli zaten. Futbolun başına Mehmet Büyükekşi gittikten sonra ki gidecek yazın bunu bir yere. Dünden beri sürekli olarak işte istifa etmedi, ettirilmedi, Erdoğan'dan fırça yedi, yemedi bilmem ne bunlar konuşuluyor da. E bu kriz Erdoğan'a gelmesin diye birinde durdurulmak zorunda o durdurulacak kişinin de Mehmet Büyükekşi olacağını anlamak için çok zeki olmaya falan gerek yok. Elbette bunun bileti birine kesilecek. O kişi Mehmet Büyükekşi. Ama asıl acı olan şu. Büyükekşi o görevden alındıktan sonra Türkiye Futbol Federasyonu patronluğuna yine Erdoğan'ın istediği kişi oturtulacak. Yani Galatasaray'ında, Fenerbahçe'nin de bu turnuvada isimleri olmadığı için şu anda konuşulmayan Beşiktaş'ında, Trabzon'unda bütün kulüpler için, Türkiye futbolunun tamamını etkileyen kulüpler için hiçbirinin tek başına karar alma şansı yok ki. Hep söylüyoruz yani Simon Cooper'in o etkili sözüyle futbol sadece futbol değildir hikayesiyle. Türkiye'de futbol sadece futbol değildir değil. En son futbol belki bahsedilecek şey. Türkiye'de futbol siyaset, Türkiye'de futbol taraftarlık, Türkiye'de futbol resmen bir partinin sempatizanlığı. Bütün bunların ortada olduğu bir durumun içinde biz Mehmet Büyükekşi gittikten sonra sanki bütün bu dertler çözülecekmiş gibi eğer düşünürsek son derece büyük bir yanılgının içine girmiş oluruz aynı zamanda. Yaşanan hikaye ne sadece bir e, orada giyilecek bir tişört ne sadece bir pankart. Bütün bunların eşliğinde değerlendirilecek çok daha büyük bir kriz olduğunun anlatılması gerekiyor. Bugün Türkiye'de futbol gibi hem kitleleri peşinden sürükleyebilen hem marka değeri olarak Türkiye'de hala çok büyük paraların dönmesine sebep olan bir yapının içinde sadece bir tane maçtan bahsediyoruz biz tek bir maçtan bahsediyoruz. Hani hep burada konuştuğumuz gibi birinin düdüğüyle başlayan yine birinin düdüğüyle başlayan bitecek ve bu anlamıyla bakıldığında da bence çok ciddi alınacak bir şey değil. İyi bir futbol taraftarı olarak söylüyorum bunu size. Bu bir oyun. Ama şimdi dün yaşananlara bakacak olursak bunlarla ilgili bir oyun demenin ötesine geçmek zorundayız sabaha karşı sabah karşı değil artık bu sabahın ilk saatlerinde 5.20 geçe civarı Galatasaray önce Atatürk Havalimanı'na indi ardından da bir saat kadar sonra Fenerbahçe Futbol Kulübü e, Sabiha Gökçen Havalimanı'na indi herkes dağıldı gidildi falan içlerinden sadece İsmail Hoca'nın Fenerbahçe'nin teknik direktörü İsmail Hoca'nın Taraftara yönelik iki cümlelik buraya bu saatte geldiğiniz için teşekkür ederim sözü var. Onun dışında hiç kimsenin ağzını bıçak açmıyor. E, Suudi Arabistan'da siz koskoca heyetlerle resmen mahsur kalmadınız mı kardeşim? Anlatılacak hikayenin ne olduğunu herkes biliyor. Herkes konuşamıyor şu anda Türkiye'de. Neden konuşamıyor? Bu toplar kimin için patlıyor ki nereden mülhem olduğunu biliyorsunuz Hemingway'in ünlü çanlar kimin için çalıyorumdan bu topların kimin için patladığını herkes biliyor ve tek adam rejimi yüzünden bunlar konuşulamıyor yaşanan rezaletin bir tane sahibi var o kişinin adı da Recep Tayyip Erdoğan çünkü bu rezaletin yaşandığı eli yani Mehmet Büyükekşi o koltuğa oturtan kişi o. Bundan sonrakini de oturtacak kişi o. Bakın göreceksiniz. Önümüzdeki çok kısa bir süreç içinde Mehmet Büyükekçi istifa edecek. Sağlık sorunlarını muhtemelen gerekçe gösterecek. Yani bunların hiçbiri konuşulmayacak. Ama bu hikayenin konuşulmaya devam edilmesinin önlenebilme şansı var mı Türkiye'de? Yaşanan bu rezalet herkesin gözünün önünde yaşandı. Türkiye'nin iki büyük, iki önemli futbolun sürükleyicisi en büyük iki kulübü yöneticisiyle, taraftarıyla Suudi Arabistan'a götürüldü. Orada yaşanan büyük bir skandalın ardından geri döndürüldü. Şimdi iktidara yakın medya inceden şunu pazarlamaya başlayacak. Diyecek ki kardeşim ortada bir takım protokoller var. Yani sen oraya giderken ne oynayacağını, stada kaçta çıkacağını, üzerinde ne olacağını yazılı kayıt altına almadın mı? E aldın da futbol sadece bir oyunsa ısınmak için sahaya çıktıklarında üzerlerinde bulunan tişörtlerdeki Atatürk logosunun kime ne zararı var? Ben size söyleyeyim. Ne oradaki ne mutlu Türk'üm diyene sözü sıkıntı yaratan ne Atatürk'ün üzerinde bulunan o kabartmalı işlemeli görüntüsü. Sıkıntı yaratan yurtta sulh, cihanda sulh hikayesi. Onun için zaten bir grup çapsızın bağıra bağıra biz bunu en son 15 Temmuz'da duyduk falan gibi abuklamaları sadece bu nedenle yapılıyor. Yani sen onu en son öyle duymuş olabilirsin Allah'ın kara cahili. Seni oraya biri milletvekili sıfatıyla oturtmuş olabilir Allah'ın kara cahili. Ama seni oraya oturtan elde aynı zamanda bu rezaleti yaşatan kişiyi o koltuğa oturtan kişi. Bunu unutma. Ve senin anlatmaya çalıştığın hikaye Türkiye'nin 100 yıllık rotası aynı zamanda. Bu rotanın eşliğinde şu anda Türkiye ne konuşuyor diye baktığınız zaman herkesin elinde kalan tek enstrüman Atatürk. Bizi ortaklaştıran, birleştiren, aramızdaki bütün kavgaya rağmen, gürültüye rağmen, itişe kakışa rağmen bizi ortaklaştıran ve 21 yıldır üzerinde bu kadar tepinmelerine rağmen kimi zaman çok çekingen tavırlarla kimi zaman son derece pervasızca mesela bir fesli deliği ortaya çıkartıp onun eşliğinde açıkça hem de çok açık bir şekilde Atatürk'ün düşmanlaştırılması, keşke bu savaşı, kurtuluş savaşını Yunan kazansaydı diyebilecek kadar alçalabilen insanlar gördük biz. Ya da geçen hafta Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli Eğitim Bakanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden resmen tevhidi tedrisat eğitimde birlik yasasına savaş açtığını söyledi. Bütün bunlar büyük denemelerin sadece birer parçası. Onun için şimdi yandım diye bağırıyorlar. Ömer Çelik gecenin köründe o yüzden yapıyor sosyal medya paylaşımını. Atatürk konusunda hassasiyet gösteren yurttaşlarımıza teşekkür ediyoruz diye. <laughs> Hiçbirinin bir sevgiyle alakası yok. Unutmayın önümüzde hem de çok kısa zaman içinde önümüzde bir seçim var. Evet bu bir belediye seçimi ama her şeyi şişirmekte, her şeyi abartmakta üstümüze olmadığı gibi burada da seçimin topyekun kazanılacak bir savaş olduğu falan filan anlatılıyor. İktidar partisi aday bile çıkaramayacak durumda şu anda. Yenilgisini engelleyebilmek değil mümkün olduğunca öteleyebilmenin bir çaresini arıyor. Ve şimdi dün akşam gördü ki bu mücadelenin içinde Atatürk yer aldığı andan itibaren kaybetmeye mahkum. Bunun geri dönüşü falan filan yok. Türkiye'yi çok tuhaf bir şekilde birleştiren onların anlamadığı için tuhaf bir şekilde yoksa bizim açımızdan her şey son derece aydınlık son derece net neden bunun yaşandığını görüyorsunuz ve bunu küçültüp başka bir yere getirip işte içine gezi kalkışması gibi abuklamaların 28 Şubat havası var gibi saçma sapan söylemlerin sokulması ya da Yıldıray Oğur'un yazdığı gibi bitmeyen bir Arap düşmanlığının sembolize edilmiş hali falan gibi tuhaf tuhaf cümleler sıkıştırılmasının tek nedeni bu. Şu anda yaşanan şey fiili bir durum. Ortada bunu yaşatan kişi Tayyip Erdoğan ama bir günah keçisi bulunması lazım. Günah keçisinin adı da belli. Mehmet Büyükekşi. Mehmet Büyükekşi gidecek. Futbolda dertler bitecek mi? Asla. Onun yerine oturtulacak kişi Tayyip Erdoğan seçip oturtacak oraya. Bugün Türkiye tek adam rejiminin sıkıntılarını yaşıyor ve inanın bana bu yaşadığımız sadece bu sıkıntıların bu saçmalıkların şimdilik kaydıyla söylüyorum en sonuncusu. Bu saatten sonra ne olacak? Bir kere bu maçın oynanmadan öneminin ne kadar büyük olduğunu gözlü de gördü, gözsüz de gördü Anadolu tabiriyle. Artık herkes biliyor. Ama kupanın sembolik değerini istemeden de olsa katladılar. Bu saatten sonra Beşiktaş'ın çağrısı, e, Spor'un çağrısı, gelin burada bu statlarda oynayın, herkes seyretsin, hep beraber sevinelim çağrısı. Hepsi hangisinin yer bulacağı çok önemli değil ama iktidar bunu istemeyecektir. Böyle bir destek yapmayacaktır. Mümkün değil. Çünkü aynı zamanda kafalarındaki hep o kalkışma hikayesi var ya. Kendileri istedikleri her şeye darbe sıfatını yakıştırabiliyorlar ama onların dışında bunun kullanılabilmesi mümkün değil. Bu korkuyla muhtemeldir ki kendi açılarından kupanın değerini düşürmeye çalışacaklar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar kupa şu anda eskisinin 100 katı daha değerli durumda. Bana kalırsa dün sosyal medyadan da önerdim. Sadece iki kulübün müzelerinde yer alacak birer kupa hazırlanmalı ve üzerlerine sadece Atatürk 2023 yazılmalı. Kalanını bütün dünya gördü zaten. Tarihte yazacak. Ve unutmayın şunu ne kadar küçültmeye çalışırlarsa çalışılsın. Dün Türkiye'de bütün kamuoyunda yaşanan bu infial var ya uzunca bir süredir görmediğimiz bir tepki aynı zamanda. Bu tepkinin ne için verildiği neyin rahatsızlığından dolayı verildiğini herkes kafasına iyi yazmak zorunda. Atatürk bir mücadele alanı değil 21 yıldır ısrarla denedikleri her seferinde yenildikleri ve bundan sonra da yine yenileceklerine kalıbımı basarak imzamı atabileceğim şekliyle bir mücadele alanı değil. Çünkü Atatürk yenebilecekleri bir siyasetçi değil. Bu ülkenin kurucusu. Bütün dünya bunu kabul etmişken beraberlerinde bir grup Vahabi düşmanla birlikte bunu Türkiye kamuoyunun gözüne soka soka hayır bunu istemiyoruz demenin nasıl bir sonuç verdiğini bütün dünya ile birlikte onlar da seyretmiş oldu. Bu saatten sonra artık kupanın kendi değil değerli olan Anlamı son derece büyük. Ve o anlam hangi stadda oynanırsa oynansın, nereye gidilirse gidilsin, hatta bu maç hiç oynanmasa bile zaten şu anda verildi. İki kulüpte hem yöneticileriyle hem teknik heyetleriyle hem taraftarıyla bu kupayı kazandı zaten. Kimin o maçı galip bitireceği, kimin o maçta sarı kart göreceği, hakemin yanlış karar verip vermeyeceği, İnanın bana artık zerre kadar önem taşımıyor. Şu anda bir kez daha test etti. Bir kez daha yenildi Erdoğan. Ama bu yenilginin ona ulaşmaması için arada bir kademenin devreden çıkartılması gerekiyor. O kademenin adı Mehmet Büyükekşi. Muhtemeldir ki sağlık sorunları falan filan gerekçe gösterilecek, ayrılacak. Ama unutmayın onun ardından o koltuğa yine Erdoğan birini oturtacak. Türkiye'de her kurumun başına birini oturttuğu gibi. Ve yaşanan rezaletin, yaşanan skandalın bir tane sorumlusu var. O sorumlunun adı Erdoğan. Herkesin aklına bunu yazması gerekiyor öncelikle ve bunun üzerinden bu tartışmanın yürütülmesi gerekiyor. Bitti mi her şey? Bitmeyecek. Yani Atatürk'le bu mücadeleleri bu yenilgi hissini üzerlerinden atamamaları nedeniyle sürekli olarak bu savaşları elbette devam edecek. Ama bir kez daha görüldü. Altını çizerek bu yayının son sözü olarak bir kez daha söylemek istiyorum. Atatürk mücadele edebilecekleri bir siyasetçi değil. Çünkü Atatürk'ü sadece anlamını bu kadar küçülterek bu kadar değersizleştirerek insanların önüne atmayı defalarca denediler. Defalarca yenildiler inanın bana bundan sonra da defalarca yenilmeye devam edecekler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Özel bir yayında buraya geldiniz ama inanın bana üzerinde tartışılmaya değer bir şey bu. Sadece bir futbol maçından bahsetmiyoruz. Sadece bir uluslararası krizden bahsetmiyoruz. Sadece Türkiye'de yaşanan ve taraftarı milyonlarla ifade edilebilen. Biz kendi aramızda itişiriz, kakışırız. Kendi aramızda büyük tartışmalar da yaşarız. Hatta zaman zaman birbirlerimiz birbirimizle çok ağır dalga da geçeriz. Ama ne olursa olsun bu ülkede futbol kulüpleri de dahil olmak üzere renklerimiz farklı olabilir ama iş gelip Atatürk'e dayandığında hepimizin rengi aynıdır. Herkes bunu kafasına iyice sokmak zorunda. Ve bunu yapan sadece iktidar şakşakçıları değil, bir yandan demokrasi çağrısıyla birlikte insanlara aydın olduklarını, kültürlü olduklarını falan söyleyen bir grup insan. Bunu kafanızdan ne olur çıkartmayın. Atatürk bir tartışma alanı değil. Israrla bunu deneyenler ısrarla yenilmeye de mahkum. Biz aslında cuma günü dün vedalaşmıştık ama iyi oldu. Birlikteliğin herhangi bir sıkıntısı yok. Hiç olmazsa bir kez daha birbirimizi kutlamak. Yaşanan bu büyük kargaşanın ardından insanların birlikte, birlikte hale gelebildikleri alandan bir kez daha kutlaşmak şansımız oldu. Yeni yılınız kutlu olsun. Gerçekten yarın eski bir yılı geride bırakacağız biz. Evet yayın boyunca konuştuğumuz gibi eskilerin yenilenmiş haliyle devam edilecek hayatın pek çok alanında. Ama bizler sıradan hayatını geri isteyen insanlar dün Yaşananın aslında bu ülkede sıradan hayatını geri isteyen insanların sayısının hiç az olmadığını gösterdiğini de çok iyi biliyoruz. Herkes kendi hayatına sahip çıktığı zaman ne kadar büyük güç vehmiyle üzerine gidilirse gidilsin o hayata dokunmak mümkün olmuyor. Bunun örneği dün bütün dünyanın göz önünde bir kez daha yaşandı ve bunu tekrar konuşmak üzere buraya geldiğimizde, burada buluştuğumuzda. Hepinizin de koşarak gelmesine çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Biz hayata tam da bugün konuştuğumuz gibi çok farklı yerlerden bakıyoruz. Bizim formalarımızın rengi de dahil olmak üzere pek çok şeyimiz farklı. Ama bizi ortaklaştıran şey birlikte yaşam kültürü. Biz birbirimizden vazgeçmeden bu ülkede üstelik iyi yaşamak istiyoruz. O zaman konuşacağız kardeşim. Korkmadan konuşacağız birbirimizin gözünün içine bakarak. Ve hep beraber diyeceğiz ki tıpkı dün olduğu gibi kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bir kez daha size sevdiklerinizle birlikte mutlu, sağlıklı, huzurlu, başarılı, bolluk bereket içinde sevdiklerinizin mutlaka yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü, sağlıklı, çok güzel, çok şık bir yıl diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.